Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu benim ilk oyun videom arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Hadi bakalım, hemen savaşçımızı değiştirip videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şöyle. Arkadaşlar, bu Crow'da var ya, maşallah zehirleri atıp duruyor. Şöyle. Arkadaşlar. El Primo gel buraya. Hadi Dynamike. Şöyle bekliyoruz arkadaşlar. Fang her an üzerimize atlayabilir ve atladı. Şöyle aldık Fang'i. Oo. Crow hiper şarj attı arkadaşlar. Arkadaşlar, ben burada gol yedim ya. Arkadaşlar, bir de bizle dalga geçiyorlar. Ben şimdi onlara göstereceğim. Oo, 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 hayır hayır. Arkadaşlar, bu maçı kaybettik. Neyse, canları sağ olsun. Bakalım arkadaşlar, ikinci maçta neler olacak. Hemen o zaman ikinci maça da geçelim. Arkadaşlar, ikinci maçımız da başladı. Hadi bakalım. Şöyle. Arkadaşlar, yeni gelen karakter sizce güçlü mü değil mi, yorumlara yazın arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar, hayvan gibi vuruyor. Gol yedik gene. Her zamanki gibi. Arkadaşlar, ben kaybetmekten başka bir şey yapamıyorum ya. Hayır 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 hayır, hayır. Mortis orada niye bekliyorsun? Boşuna arkadaşlar. Mortis orada kazanmamızı bekliyor bizi. Oynamıyor. Bari bir gol atabilsek. Oo arkadaşlar. Ali kızgın modunu açtı. Ama benim ultim doldu. Şimdi onları yok edeceğim.
Evet arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Şöyle. O o o o o. Hayır. Hayır. Arkadaşlar tutmadı, tutmadı. Hayır. Arkadaşlar golü yersek batarız. Batarız. Bana niye atıyorsun? Bana niye atıyorsun? Mortis oynasana. Oyna. Oyna. Hayır. Dalga geç. Ya öf arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Gene eksi 7 yedim arkadaşlar ya. 14 kupa boşuna gitti. Başka karakterle oynayacağım artık. Arkadaşlar ben savaş topu yerine bu mücadeleyi yapacağım arkadaşlar. O 9 savaş kazanınca alıyormuşuz. Hemen bu haritaya göre o tamam arkadaşlar, güzelmiş. Orada arkadaşlar tabii ki de Dynamike çok iyi gidiyor. Bu arada şöyle klasik Dynamike'ım var. Hemen şunu alalım. Bakalım arkadaşlar bu maçı kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar bu videoda o kostümü almaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle dondurduk adamı. Hemen aldık. Şöyle hop. Şöyle ulti attık, ulti attık. Tut tut tut. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşımız atmaya gidiyor. Oo.
Şöyle hemen attık. Tutmadı. Hadi Colt atamadı. Arkadaşlar benim burada hiper şarj basmamam gerekiyor. Zaten alamayacağız. Tam burada hiper şarj basmam gerekiyor. Basmadım ama. Oo, oo, hayır. Hayır, yemeyelim. Arkadaşlar yersek. Çok güzel, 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 çok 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 çok. Hadi, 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 hadi. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır Edgar, hayır Edgar, hayır Edgar. Arkadaşlar gol yedik biz. Aha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar ben nasıl bütün maçları kaybetmeyi başarıyorum? Ya karşıya kimler gelmişti bakayım hemen. Karşıya Edgar geldi, Colette geldi, Jill geldi. Tamam o zaman hemen bakalım. Gale aldık. Bakalım arkadaşlar. Kazanabilecek miyiz bu sefer? Bizim takıma Edgar gelse belki bir şekilde kazanırız arkadaşlar. Hadi bakalım. Al işte arkadaşlar. Bütün botlar bizim takıma geliyor. Şöyle. Fantastico. Ya kardeşim bana ne atıyorsun ya? İyiydi şimdi. Bu ne yapıyordu? Şöyle. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar öldüm. Delireceğim arkadaşlar. Rosa ne yapıyorsun? Rosa ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar Rosa'nın yaptığı hareketi gördünüz mü? Adam dibinde. Adam duruyor. Rosa senden hayır çıkmaz ya. Vallahi senden hayır çıkmaz. Yürü. Rosa'ya bakacağım diye arkadaşlar. Kendime bakmadım. Ölüyordum. Hemen ultiyi doldurabilsek. Oo, Frank'e işlemedi. Frank'e işlemedi. Ya benim canım zaten gıdım. Bir de ne atıyorsun bana? Bismillahirrahmanirrahim. Benden günah gitti.
Gel gel Frank. Gel gel. Gel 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 Sukuk gel gel. Ben bunu öldüremezsem. Ben bunu öldüremezsem. Haydi. Oo. Oo oo. Oo. Hadi. Hayır. Hayır girme sakın. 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 Sakın girme. Hayır. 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 Hayır arkadaşlar. Hayır. Kaybetmememiz lazım. Hayır. Zaten neyi bize ki ya? Neyi bize ki? Al işte. Kaybettik. Hayır. Hayır, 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 hayır. Bıktım arkadaşlar. Arkadaşlar bana burada gizli silahımı artık çektirecekler. Ben artık burada bıktım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi beni iyi izleyin bak. Ne yapacağım? Arkadaşlar bize doğru toplu bir şekilde gelirlerse öldük ki zaten. Kit. Kit. Allah. Arkadaşlar girmedi. Delireceğim. Girmedi. Hayır, hayır, hayır. Max bütün takıma şey verirse al işte. Ya Sukuk senin elinin ayarını. El Primo bir şey yap. El Primo bir şeyler yap. Bir şey yap. Max gel buraya. Max, Max. Oo, oo. Sukuk sen nereye gidiyorsun? Adam burada. Adam burada. Adam burada kardeş. Adam burada. Adam burada. Adam burada. Adam burada. Nereye gidiyorsun sen? He? Allah Allah. Allah senin belanı versin.
Al işte. Hayır. Arkadaşlar, bizim takıma neden böyle bot kişiler geliyor? Ya vallahi bıktım. Takımı sadece ben taşıyorum ya. Gel bakayım git. Gel gel. Hayır. Bıktım. Arkadaşlar, hareketi gördünüz mü? İçinden çıktı. İçinden çıktı top. Oğlum, bana hiper şarj bastırmayın. İlla hiper şarj bastırmayın. Lan vallahi bıktım ya. Vallahi bıktım. Vallahi bıktım. Bu kadar ya. Oh my god. Allah'ım inşallah alırız. Allah'ım inşallah alırız. İnşallah, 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 inşallah. Takım bir tek neden ben taşıyorum? Gel gel. Ben seni alacağım kit. Hoppa. <laughs> Hadi El Primo. Helal. Arkadaşlar, sonunda bir maç kazanabildik. Yıldız oyuncu ben olmuşum. Çok güzel.
Legendary.
Arkadaşlar, efsanevi çıktı. Arkadaşlar. Efsanevi çıktı. Arkadaşlar, efsanevinin E'sine tıklıyorum. Oo! Draco! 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 Ne? Arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bay bay.